Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün de sizinle M S Ü soru çözümlerine devam edeceğiz. İlk sorumuzdan devam edelim. Ee, yukarıdaki şekilde ökaryot hücrelerdeki bazı organellerin görevleri ve bu organeller arasındaki ilişki özetlenmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikle verilen şekle bir bakalım, onu yorumlayalım. Amino asitler granüllü endoplazmik retikulumda bulunan ribozom organellerinde protein molekülüne yani polipeptit molekülüne dönüştüğünü görüyoruz. Daha sonra bu polipeptit yani protein molekülü glikozlarla bir araya gelerek Golgi organelinde glikoprotein adını verdiğimiz maddeye dönüşmüştür. Ve bu glikoprotein adını verdiğimiz madde salgı kofuluyla yani koful oluşturularak hücre dışına verilmiştir. Bu olaya ne diyoruz? Hücre dışına verilmesi olayına egzositoz adını veriyoruz. Buradaki şekle baktığımızda ise bir besin maddesi hücre içerisine alınmış ve artık oluşan bu yapı besin kofulu olarak adlandırılmış. Besin kofulunun içerisindeki besin büyük yapılı bir besindir. Bunun sindirilmesi gerekiyor ve hücre içi sindirimi sağlayan organelimiz lizozom organeli olduğunu söylüyoruz. Evet, bu besinin hücreye alınarak besin kofulunun oluşması şeklinde gerçekleşen madde geçişine endositoz adını veriyoruz. Evet, madde için maddenin içeri alınması endositoz, maddenin dışarı verilmesi egzositoz. Birinci öncülümüze bakalım. Hücre dışına salgılanacak proteinler ve lizozom enzimlerine ait polipeptitler granüllü endoplazmik retikulum üzerindeki ribozomlarda sentezlenir. Şimdi lizozomun görevi hücre içi sindirim ve lizozomun içerisinde çeşitli besinleri sindirimini sağlayan enzimler bulunmaktadır. Ve bu enzimler gördüğünüz gibi nereden geliyor? Granüllü E R'deki ribozomlar üzerinden sentezlenerek geliyor. Buradan birinci öncülümüzün doğru olduğunu söylüyoruz. Fagositoz ile hücre içine alınan besin maddeleri lizozom enzimleri ile sindirilir. Evet, büyük yapılı bir besindir. Zaten endositozun mantığı nedir? Hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan besinlerin hücre içine alınması. Alındıktan sonra da lizozomdaki enzimler buradaki besini parçalayacaktır. İkinci ifademiz de doğru bir ifadedir. Salgı ürünleri hücre dışına egzositozla boşaltılır.
Bu da doğru bir ifade çünkü salgı kofulundaki madde hücre zarından geçemeyecek kadar büyüktür. Hücre zarından geçemeyecek kadar büyük besinlerin hücre dışına atılması egzositoz diyoruz. Dördüncü öncül glikoprotein molekülleri Golgi cisimciğinde sentezlenir. Evet, gördüğünüz gibi bakın glikoz artı buradan da polipeptit geldi ve glikoprotein e, sentezlendi. Nerede? Golgi organelinde. Buradan yola çıkarak bütün öncüllerin doğru olduğunu söylüyoruz. Cevabımız E şıkkı. Evet, sorumuz ekoloji ünitesinden bir soru. Canlıların yaşamlarını sürdürmeleri sırasında atmosfere verdikleri ve çeşitli etkinliklerle artışına neden oldukları toplam karbondioksit miktarına karbon ayak izi denir. Buna göre karbon ayak izi değerinin azaltılması bir, iki, üç, dört durumlarından hangileri ile gerçekleştirilebilir? Evet, karbon ayak izi yani bireyin atmosfere vermiş olduğu karbondioksit miktarı. Bunu nasıl azaltabiliriz? Ne yapabiliriz de e, atmosfere vereceğimiz karbondioksit miktarını azaltabiliriz? Birinci öncülde motorlu taşıtların kullanımının artması. E, trafikteki motorlu taşıt miktarı artarsa bu araçların egzozlarından çıkacak karbondioksit miktarı da artacaktır. Dolayısıyla karbon ayak izi de artar. Oysaki soruda bizden azaltılması istenmişti. Arkadaşlar bir olmayacak. Isınma amacıyla fosil yakıtların kullanılması. Fosil yakıtlar kullanıldığı zaman e, bunlar yine atmosfere karbondioksitin verilmesine sebep olacak ve atmosferdeki karbondioksit oranı artacaktır. İki de arttırıcı yönde etki gösteriyor. Üçüncü öncüle baktığımızda enerji ihtiyacının karşılanması amacıyla rüzgar santrallerinin kurulması. Şimdi burada sevgili gençler, rüzgar santrallerinin kurulması yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Ee, burada karbon ayak izini azaltmak için yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak gerekir. İkinci öncülde yenilenemez e, enerji kaynağı ama burada e, yenilenebilir enerji kaynağı yani üç azaltıcı yönde etki gösterecek. Sanayi tesislerinde baca filtrelerinin kullanılması. Yine filtre kullanıldığı zaman atmosfere verilecek karbondioksit miktarı azalacaktır. Buradan yola çıkarak cevabımızın D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz yine bir ekoloji sorusu, azot döngüsüyle ilgili bir soru. Doğada azot döngüsünde görev alan bir, iki, üç, dört canlılarından hangilerinin sayıca artması topraktaki azot tuzu miktarının azalmasına neden olabilir?
Şimdi azot döngüsünde görev alan canlılar. E, nitrat bakterilerinden bahsetmiş. Öncelikle nitrat ve nitrifikasyon olayına değinmek istiyorum. Nitrifikasyon olayı N H üç molekülünün N O ikiye dönüşmesi ve N O ikinin ise N O üçe dönüşmesi olayı nitrifikasyondur. Ve şunu unutmayın sevgili öğrenciler, nitrifikasyon olayını yapan canlılar ototrof canlılardır. Yani aslında bunlar inorganik bileşiklerini oksitleyerek kendi besinlerini üretmektedirler ve bu olay bir kemosentez. Kemosentez yapan bir canlı ototrof bir canlıdır. N H üç bitkinin kullanamayacağı bir azot formudur. N O iki de yine bitkinin kullanamayacağı bir azot formudur. Bitki azotun iki formunu kullanabilir. Ya N O üç formülünü kullanabilir ya da N H dört yani amonyum nitrat. Bitki azotun bu iki halini kullanabilir ve dolayısıyla nitrat bakterisi N O ikinin N O üçe dönüşmesini sağlayan bakteri nitrat bakterisidir. Ve nitrat bakterisi topraktaki azot tuzu miktarını ne yapacaktır? Arttırıcı yönde etki gösterecektir. Evet, o zaman şıklarımızda bir olmaması lazım çünkü arttırıyordu dedik. Denitrifikasyon bakterileri. Denitrifikasyon bakterileri e, topraktaki azotu atmosfere gönderen bakterilerdir. Atmosferin e, azot oranını arttırıyorlar. Dolayısıyla topraktaki miktarını ne yapacaktır? Azaltacaktır. E, yeşil bitki, yeşil bitki de topraktaki azotu kullanacağı için miktarının azalmasına sebep olacaktır. Azot bağlayıcı bakteriler, bunlar atmosferdeki azotu zaten doğrudan kullanabilen bakteriler, rizobium bakterileridir. Bunlar da topraktaki azotu yine arttırıcı yönde etki gösteriyor. Evet, buradan yola çıkarak cevabımızın iki ve üç olduğunu söylüyoruz. Evet, bir sonraki sorumuz canlıların temel bileşenleriyle ilgili bir soru. D N A, R N A ve A T P moleküllerinden bir, iki, üç özelliklerine sahip olanlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomlarını içerme. Şimdi D N A'ya da, R N A'ya da ve A T P'ye de baktığımızda bu, e, karbon, hidrojen, oksijen ve azot içerme her üç içinde ortaktır sevgili gençler. Şöyle hemen yazayım.
Ee, her üç molekülümüz de organik yapılıdır ve e, yapılarına baktığımızda D N A nükleotitten oluşur. R N A da nükleotit, A T P de aslında adenin nükleotitine iki fosfat bağlanmış halidir. Azotlu organik baz içerdiğinden dolayı her üçünde de ortak olarak azot bir de e, karbon, hidrojen, oksijenin yanında bulundurmaktadırlar azotu. Ökaryot hücrelerde sitoplazmada sentezlenebilme. Ökaryot bir hücrede D N A ve R N A molekülü sevgili gençler genel anlamda çekirdekte üretiliyor. Sitoplazmada üretilebilecek olan molekül burada ne diyoruz? A T P molekülü diyoruz. O da hangi olayla olmaktaydı? Glikoliz tepkimeleriyle gerçekleşmekteydi ve glikoliz tepkimesi sitoplazmada gerçekleşen bir tepkime. Üçüncü öncüle baktığımızda yapısında ester ve glikozit bağ. Şimdi her üçüne de baktığımızda aslında nükleotitten oluştuğunu söylüyoruz. Bu kısım baz, bu kısım şeker ve burası da fosfat molekülü. Sevgili gençler, şöyle baz ve şeker arasındaki bu bağ glikozit bağı olarak adlandırılıyor. Şekerle fosfat arasındaki bağımız ise ester bağı olarak adlandırılıyor. Dolayısıyla hem D N A'da hem R N A'da hem de A T P'de üçüncü öncül ortak olarak bulunacaktır. Cevabımız ne diyeceğiz? E şıkkı olduğunu söyleyeceğiz. Evet, bir sonraki sorumuz bakterilerle ilgili bir soru. Evet, şekilde bakterilerde bulunan bazı molekül ve yapılar numaralandırılarak gösterilmiştir. E, numaralandırılmış molekül ve yapılar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? üç numaralı molekül. üç numaralı moleküle baktığımızda klorofil. Bir canlıda klorofil varsa sevgili öğrenciler unutmayın, bu canlı kesinlikle ne yapıyordur? Fotosentez yapıyordur. E, fotosentez yapan bir canlı ototrof bir canlıdır. Birinci öncülde üç numaralı molekül tüm ototrof bakterilerde bulunur. Bu ifade bir kere yanlış bir ifadedir. Çünkü bizim fotosentez yapmayıp da ototrof olan bakterilerimiz var. Bunlar ne yapıyordu? Kemosentez yapıyor arkadaşlar. Sakın sakın bütün ototroflarda klorofil bulunur gibi bir düşünceye sahip olmayın. Çünkü e, ototrof olan canlıların bazıları kemosentez yapıyor ki ki bazı bakteriler de kemosentez yapmaktadır.
Evet, birinci öncülümüz yanlış. Zorunlu anaerop olan bakterilerde dört numaralı kısım bulunmaz. dört numaralı kısım varsa aslında bu bize neyi gösteriyor? Oksijenli solunum yaptığını gösteriyor. Zorunlu an-, anaerop. Zorunlu anaerop'tan kastımız oksijensiz solunum yapan demek istiyor. E, dolayısıyla e, ikinci ifade doğru bir ifade diyoruz. Üçüncü ifadede bir numaralı yapıya sahip olan bakteriler patojen özellik gösterebilir. Kapsül bakterilere direnç kazandıran yapılardır ve kapsül bulunduran canlılar genellikle hastalık oluşturur. E, patojenden kastımız hastalık oluşturan. O zaman üçüncü ifadeye de doğru bir ifade diyoruz. Dörde baktığımızda iki numaralı yapı kamçı. Kamçı varsa bu bakteri ne yapacaktır? Aktif bir şekilde hareket edecektir ki dördüncü öncül de doğru bir ifadedir. Burada cevabımızın arkadaşlar D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son sorumuz da yine bakterilerle ilgili bir soru. Genetik çeşitliliğin ortaya çıkmasında aşağıda verilenlerden hangisi etkili değildir? Evet, şimdi A şıkkında bir bakteriden diğer bir bakteriye gen aktarılması. Bu olay sevgili gençler konjugasyon olayıdır. Konjugasyon olayı bakterilerde çeşitliliğe sebep olan bir olaydır ve bir bakteriden diğerine gen aktarılır. E, tek yönlü bir gen aktarımı gerçekleşmektedir. Bu doğru bir ifadedir. Kalıtsal bilgiyi taşıyan D N A molekülünde baz dizilişinin değişmesi. Bu da mutasyon ile olabilmektedir. Mutasyon da bakterilerde çeşitliliğe sebep olabilmektedir. Bakteriyofaj D N A'sının bakteri D N A'sına bağlanması. Burada bakteriyofaj bir virüstür. Yani virüsler yardımıyla arkadaşlar bir çeşitlilik sağlanmış ki buna da ne diyoruz? Transdüksiyon adını veriyoruz. Transdüksiyon. Ee, yine bu da bakterilerde çeşitliliğe sebep olan e, bir olaydır. Üreme öncesinde crossing over'ın gerçekleşmesi. Bu olay mayoz bölünmede oluyor arkadaşlar. Bakteriler en kromozomlu canlılardır. Bir canlının mayoz geçirebilmesi için iki en kromozomlu yapıda olması gerekiyor. Normalde crossing over çeşitliliği sağlıyor ama bakterilerde arkadaşlar mayoz yok. Cevabımız D şıkkı. Bakın şunu unutmayın. Bakterilerde mitoz yok, mayoz yine yok, döllenme yok. Artı son olarak ne diyorum? İ ipliklerinin oluşumu da bakterilerde yoktur. Bu ifadeler önemlidir. Bakteri mitoz, mayoz, döllenme iğ ipliklerinin oluşumunu gerçekleştirmez. Cevabımız D şıkkı. E şıkkına da bakalım. Bakterinin bulunduğu ortamdan D N A alarak kendi D N A'sına eklemesi. Bu olay da transformasyon olarak adlandırılır ki bu da bakterilerde çeşitliliğe sebep olmaktadır. Arkadaşlar bugünkü sorularımız bu kadar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.